Biz her şeyi esirgeyen ve bağışlayan, çokça esirgeyen ve çokça bağışlayan, hep esirgeyen ve hep bağışlayan Rabbin adıyla başlayan adamlarız anla. Büyücülerin, haramilerin, borsacıların, reklamcıların, korsanların, işgalcilerin, bankacıların elinden kurtulmamız da bundan. Sanayi devriminde bile karanlık betli, çok bağırışlı, çok nefessiz, çok sabahsız, çok aşksız, çok çiçeksiz, çok neşesiz, çok kitapsız bir fabrikada hayatta kaldık sırf bu yüzden. Piyasaların hınç da dolu iniş çıkışlarına kalbimiz dayanıyor bir şekilde. Kalbimiz derken ilk gençliğimiz, sakalımız, bir kasetin iki yüzüne de ard arda kaydedip dinlediğimiz şarkımızı diyorum aslında. İşte böyle yaşıyoruz ve yaşamak da sana dair uzayıp giden bir özleme dönüşüyor. İnsafet anla, gidelim buradan. Senin masumiyetini, bilgelik zamanlarından kalma sırları, dünyanın bütün sabahlarını yanımıza alıp da gidelim. Hesap etmeden. Haritaya bakmadan gidelim. Ölelim diyecektim az kalsın. Ölmeyelim. Hiç ölmeyelim anla. Sarılalım diyecektim az kalsın. İçimden böyle şeyler de geçiyor işte. Sarılalım. Dudakların. Tamam. Sustu. Gitmek istemezsen bir şiir miktarı kadar otursak diyorum. Şiir kalsın istersen Sadece otursak, oturmasan da olur benimle. Sadece ellerimi tut. Ellerimi tutma dilersen, sadece yüzüme bak. Yüzüme bak ama anla, yüzüme bak. Gözlerime bak. Gözlerimin içine bak. Gözlerim biraz karanlık. İçinde cenkler, ayinler, kesik damarlar, kapıları yumrukla işler, çipralexler, Turgutlar, Edipler, Sezayler, Siyahlar, Beyazlar, Uykusuzluklar, Bitmeyen Baş Ağrıları, Bildirilerin Öfkesi, Duvarlara Uzun Dalmışlıklar Var. Gözlerim Biraz Yorgun, İçinde Bekleyişler, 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 Bekleyişler anne. Köylü çocukların parasız yatılı sonuçları mesela. Nişanlısı askerde kızlar, Kızı ölüm orucunda baba. Babası tersanede oğul. Oğlu şizofren anne. Hepsini sayamam gerçi. Utançlarım da var. Ama geçecek hepsi. Geçecek. Şifalı gözlerin her şeyi iyi edecek. Gözlerimin içine bakmaktan korkma anla. Sen adımını attığın andan itibaren Hira dinginliğine dönüşecek ortalık. Tanrı Bizimle de konuşur belki.